Kadir Bey konfeksiyon ütünüz nerede diyenler, konfeksiyon ütüsü dolapta. Ama şurada küçük bir sepet vardı ya, küçük ütüyü açtım. Onu açtım, uzun süre ısınmasını beklemek gerekiyor.
Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sen.
Bizim annemle kombin yapışımız. <laughs> Bir kayın bir kaynana. Hadi gel. Kerem arabayı park etsin. Tırı. H D M I kablomla geziyorum çünkü nişanın şeyi geldi. C D'si demeyeyim de işte siz anlayın. Onu takıp izleyeceğiz. Özellikle takı törenini zoom yapmak istiyorum anneciğim.
Ben de gelmeyenlere bakacağım. Zoomlayacağım. Düğünlere davetiye göndermeyeceğim.
Annem hala onun içinde.
Neden güzel kaşların var, lastik sürmek.
İftara yengemler anneme gelecek ama bir temizliği ben yapıyorum. Yemin ederim bu neydi, bu çamur muydu? Bir ara Afrika tozu vardı, kurtulduk dedik. Şimdi de oranın buranın pis tozu geliyor ya Rabbi. Çamur, resmen çamur yağmış. Yerlerden kazıyorum. Evet, terasa çıkmayabilirim ama sonuçta camdan bakınca leş gibi görünüyor. Allah'tan sıcak su var da kaynar kaynar. Şimdi burayı bir akıtayım. Akşam yengeciğim gelecek, canım akrabalarım. Yine evde adım atılacak yer yok. Bir tanelerim benim. Bir tanem, bir tanem.
Az hava hava girsin diye iki cam açıyorum üstten. Tamam evet. Herkes yemek yapıyor ama nefret ediyorum. Nereden salçalı soğan kokusu <laughs> geliyor. Evet kabul ediyorum, psikolojik sorunlarım var doğru ama evde yemek kokusundan nefret ediyorum, nefret. Şurası da çıkarsın. Banyonun camını az üstten açtığım gibi arka taraftaki apartmanın bütün yemek kokusu bizim eve geliyor. Hatta Cemileler bizim apartmana ilk taşındıklarında Ramazan'dı bir de. Gece sahurda yumurtalı ekmek kızartıyorlardı ama sanki motorinde kızartıyorlar. Öyle bir koku yok. Bir de sahurda balkonda yapıyoruz. Anneme diyordum ki Allah rızası için şu aşağıdakilere yemek götür de bıraksınlar şu yumurtalı ekmek kızartmayı. Allah'ın belaları. iki bin on sekizin Ramazan, iki bin on dokuzun Ramazan'ını burnumuzdan getirmişlerdi. Bak gene aklıma geldi. Oh. Misafir ol gel bana, börekler açarım sana. Ne yaptım? El ceyizlerimle yengem gelecek diye kurban olurum. Yoksa burnumuzdan getirdi bizim bir Ramazan'ı. Yengem gelecek diye el ceyizlerimle bak börekler sipariş ettim. Ve üstüne yengem geldi. Bir iyi insan lafının üstüne gelir.
Aa, benim dedikodumu yapıyordun.
Tam aşk olsun dedikodu olur mu? Hasbihal diyelim biz ona.
Aa, has ya.
Bir tanem, bir tanem.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Hasretinden yol gözle.
Ee, baktım yürüyorsun, ben dedim çıkayım bari yukarıya indim.
<laughs> Şimdi tam süpürgeyi, çamaşırı falan hallettim de diyordum ki canım yengem gelmiş diyordum.
Hallet.
Hepimiz hayırlı Ramazanlar olsun diyordum.
E, muhakkak öyle diyordum.
Öyle bir şey. <laughs>
Muhakkak eminim onu diyordum. Sanki ben seni tanımıyorum.
Diyordum ki yengem için börek el cehizlerimle sipariş ettirttirdim.
Zaten el cehizinden oluyor o siparişler. Başka
Şu fotoğrafı yaptıralı aylar oldu. Aylar sonra ancak yengeme verebildim. Çekmecenin içinde dura dura.
Güzelliğime.
Maşallah subhanallah. Daha o zaman ailemizi darma duman etmemişsin ya. Gençliği.
Siz beni darmaduman etmemişsiniz aslında.
<laughs> Evet, yengemin bize bir gelişi oldu, bir de gidişi oldu.
Ha, ne hale getirdiniz beni.
Aa. Sen burada kaç yaşındasın?
Burada mı?
Evet.
on yedi yaş, on sekiz yaşındayım.
on sekiz yaşında. Peki, hemen küçük bir soru soruyorum. Ama flaş açmışım, biraz parlıyor. on sekiz yaşına geri dönsen ne yapmak isterdin?
Sizinle karşılaşmamak için
Halam içine dert etmiş bizi sahura şey ettirtmedi diye. Boş ver bir tanem, takma sen, yemediğimiz yer mi? Yemediğimiz yer. Aa,
Arkamız, arkamızdan söyle söyle.
Yengem o gün biz tam Boğaz Köprüsü'nü geçtik. Bak story izleyip arıyor bir de beni. Story izledi ki biz Boğaz...
Eğer ki izlediysem Allah beni kahretsin.
Eğer izlediysen, izlemediysen Allah sizi beni, seni bize ikinci kere gelin etsin.
Vallahi izlemedim. Ben zaten sana dedim gitme diye.
Sil baştan.
Ne?
<laughs> Allah seni bize sil baştan ikinci kez gelin etsin.
Oy Allah. O gün bile dayına girdim odaya, ortalığı topluyorum ya şimdi. Kalabalık. Dedim ki bir daha dedim erkek olursa dedim hayatta. Ama kadın olarak dünyaya gelmişim. Dönmüş yüzüme bak. Niye? E dedim niye, bak ne
Erkek olarak dünyaya geldi.
Böyle bir sülaleye gelmek istedim.
güzel rahat rahat oturuyorsun.
Sen de ailedeki en çok oturan adama varmışsın. Ya bizim ailede diğer erkekler hiç oturmuyor.
Anam o da
Canım.
Sen oturmuyorsun.
başta oturmuyordu ki evde.
Başta oturmuyor.
Başta hangisi ayakta?
O da başta değil, eve sokamıyordun.
Gençken gelmiyordu şimdi.
Şimdi evde.
Canım akrabalarım, yine muhteşem bir akşam. Yine evde adım atılacak yer yok. Harika akrabalarım, yine muhteşem bir iftar. Canlarım. Ay annem de burada. <laughs> Can.
Önce çağırıp da sonra neden bunu yapıyorsun?
Ama bak bir tanem, bir tanem. Ben ne diyorum? Yine iyi ki buradasınız. Bir aradayız. Yine canımsın. Ay bak göz. Yine harika bir akşam. El eleyiz. Göt göteyiz ve bu bizi mutlu ediyor. Allah bizi ayırmasın inşallah. Her daim yine böyle hep bir arada olalım. Nefes alamayalım. Canım halam bak gözlerime gel.
Ay nasıl da güzel söylüyor.
<laughs>
Bak şuna bakar mısın o?
Nefes alamayalım değil, nefes alalım.
Ay sevgiden, aşktan, birlikten, iç içe böyle geçmekten. Yine harika bir sofra.
Tamam, ona nefes alalım derler.
Canlarımsınız. Bu aşağıdaki yazılan yorumu yengeme okudum. Yengem de dedi ki tadanın, ta, ta, tatmayanın tadası gelir, tadanın da kusası gelir dedi. Bizim ailemiz için sağ olsun kendisi gene iyi bir akşamda iyi dileklerini sundu bizlere. Sofradan hiç kimse kalkmadan şöyle güzel bir toplu fotoğraf çekilelim. Herkes yediğini inkar edebilir çünkü yıllar sonra. Elimizde delil olsun. iki bin yirmi beş Ramazan ayı. Birkaç tane bir sefer anneanneme iftara gitmiştik böyle yine kalabalık. Yemekleri hep yemeklerin resmini çekmişim albümde. Anneannemin eline de su böreği tepsisini vermişim. Onu da çekmişim. Şimdi olsa nasıl gönlü olurdu ki kendi tarafı geldi yiyor.
Asiye ablama gittik ya.
He?
Galiba diyor ki seni diyor seyrediyoruz diyor, o kadar konuşuyorsun. Burada niye konuşuyorsun? Dedim karşımda Kadir mi var? Kim Kadir var?
Deseydi şeytanla şeytanlaşıyorum.
Ha, el alıyorum deseydin ondan.
Sizden olmuyor.
Diyorsun ki ama dedim durmadan laf soktuğu için ben de onları hesap.
Deseydin o beni ateşliyor.
Manyak ya.
Siz ateşliyor musunuz?
Yani.
Siz popoluyorsunuz.
Bir tane şey kadına demişler ya. Şey e, on sekiz yaşına geri dönsen ne yapardın? Ha yok, kocası demiş ki kadına. E, yeniden başlayalım hani ilk tanışmamızı ha, tekrardan dönelim demiş.
Flörtümüze dönelim.
Yarın demiş ilk buluşalım. Ondan sonra buluşmaya adam gitmiş. Kadın yok.
<laughs> Bir daha aklım olsa gelir miyim ben senden buluşmaya?
Ondan sonra kadın, ay, kadını kadını aramış. Neredesin demiş, ben geldim. Ben manyak mıyım demiş, bir daha demiş sen dedim. <laughs>
Yengemin demesi gibi işte.
Ay, ay da güzelmiş o.
Bir daha gelir mi ben size?
Hiçbir kadın gel.
Servis yapıyoruz efendim. Az bir şey ne? Az bir şey traliçe bir de şey.
Kraliçe bir de pasta.
Serviste. Buyurun efendim, sipariş veriyoruz. Oradan da pasta kes bari.
Ben keseceğim.
Tiramisu isteyen var mı?
Kraliçe gelin.
Canlarım benim, bir tanelerim.
Tiramisu isteyen var mı?
Tiramisu isteyen var mı? Ruhum çekiliyor, ruhum. Herkes tatlı aldı mı?
Ee, dayım istiyor.
Ne istiyor?